Hepiniz merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz HEMİR JEM hakkında neler yani bilmediğiniz şeyleri söyleyeceğim. HEMİR JEM nedir? HEMİR JEM geldiğinde ne olacak? Onları konuşacağız. Ve videoya geçmeden önce bir like atıp abone değilsen bir kanalda abone ol abim. Bir de şöyle klanımızı tanıtayım. Kazanlı boşluk çocuk A diyerek de klanımız gelebilirsin. Köy binası 15 ve üzeri, 14 de olabilir. 14, 15, 16 ve üzeri, 14, 15, 16. Bunlar klanımızı bekleriz. Yani Klan Savaşı Ligi'ne katılma hakkı kazanır. Diğerleri normal Klan Savaşı'na girerler. Onun dışındakiler yani başka bir köy yok zaten. Neyse, boş yapmayalım. Şimdi klanımızı da tanıttık. Kanala da abone olduysan, videoyu da like attıysan şimdi hemen HEMİR JEM nedir onu geçelim. Şimdi HEMİR JEM şudur abim. Şöyle bir tane savunma yapalım. Heh. Mesela şu an Büyücü Kulesi 20 milyon 200 bin altın istiyor. Onu HEMİR JEM geldiğinde %50 olacak, yani 11 milyon altını ben bu Büyücü Kulesi'ne 16. seviye max seviye atabileceğim. <clears throat> Ayrıyetten HEMİR JEM mesela duvar şu an 4 milyonu duvar basabiliyorum. Bu 2 milyonu düşecek ve HEMİR JEM geldiği zaman ne yapmalıyız? Benim tavsiyem bana göre şöyle yapalım hemen. Benim şu an 6 tane inşaatçım var gördüğünüz gibi. Bu 6 inşaatçının ben bir tanesini boşa çıkaracağım. Geri kalan 5 tanesinde savunmaları basacağım. Savunmalarda süre olmayacak. Yani atıyorum bu 8 gün 12 saatse 8 gün 12 saatte yükseltilecek. Yani HEMİR JEM kaç gün sürüyordu hatırlamıyorum. Büyük ihtimal bir hafta falan olur. Belediye binası 17 geldiğinde HEMİR JEM'i bekliyorum. Veya belki ondan da ya belediye binası 17 geldiğinde HEMİR JEM de gelecek. Yılda bir olur bu HEMİR JEM etkinliği. Onun dışında mesela 5 tane inşaatçımızı biz savunmaları bastık. Benim önerim en fazla yüksek altın harcanacak savunmaları basın. Mesela Kaya Saçar 22 milyon 500, 11 milyon 250 bin altına ya Kaya Saçar'ı basabileceksiniz. Ya, en yüksek bu var 22 milyon. Onun dışında bu var mesela 17 milyon. Bu iki kere yükseltilecek. Onun dışında mesela bu var 20 milyon. Başka başka bunlar var, ikişer seviye daha, bir seviye daha atılacak. 22 milyon, bu 11 milyon yükselecek. Ben birinci okçu kulelerini ve Topları basacağım. Kalan 4 tane inşaatçım buraya gidecek. Kalan son inşaatçımı da kaya saçarı veririm. Bir tanesinde duvarları saklarım. Duvarları bitirme hedefim var. Duvarları HEMİR JEM etkinliğini yani 2 günde 3 günde bitirmem gerekiyor. 6, 7, 8 milyon olsun yani. Duvarları bir en kötü belediye binası 15'in duvarlarını yani 16 seviye duvar yapmaya çalışacağım. Hedefim bu yönden. HEMİR JEM etkinliği de budur. Videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Klanımızı da şöyle son kez göstereyim. Gelmek isteyen klanın ID'si veya kazanlı çocuk A yazarak da gelebilir veya benim oyuncu ID'm profilimde görmüş olduğunuz gibi beni ekleyerek ekleyebilirsiniz. Bu şekilde gelebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videoda